Wow arkadaşlar, çok güzel bir yere geldik biz. İnanmıyorum, tünel gibi. Elis neredesin? Elis tırmandı bile yukarı. Elis. Wow, çok güzel burası. Elis yakalayamıyorum seni, yavaş. Neredesin? Elis. Takıldım, dur. Ay. Elis. Neredesin?
Oo, çok güzel kaydı.
Evet. Çok güzelmiş burası Elis. Tünelden geçelim hadi. Wow, ne kadar yüksek bir kaydırak. Elis hadi kay. Hadi girelim top havuzuna.